Merhaba arkadaşlar. Konumuz belirli kritere göre ortalama alma yöntemi. Bunu nasıl yapacağız? Hangi fonksiyonları kullanacağız? Bunları anlatmaya çalışacağım. Ve zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz. Belirli bir koşula bağlı olarak bir alanın ortalamasını hesaplamak için eğer ortalama fonksiyonunu kullanabiliriz. Burada Türkçe ve İngilizce söz dizimlerini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir tanesi opsiyonel olmak üzere 3 tane bağımsız değişkeni vardır. Aralık kriterin uygulanacağı alandır. Ölçüt kriterdir. Ortalama aralık opsiyoneldir. Ortalamanın alınacağı alan kriterin uygulanacağı alandan farklı ise yazılır. Farklı değilse yazılmasına gerek yoktur. Bunu ne demek istiyoruz? Bunu bir örnek üzerinde görelim. Ekrandaki tabloda bir bankaya bir günde yatırılan ve çekilen paraları görmektesiniz. Biz günlük ortalama çekilen para tutarı ile günlük ortalama yatırılan para miktarını hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? Tabii ki eğer ortalama fonksiyonu. Hemen yazıyoruz. Eğer ortalama yazdık. 3 bağımsız değişkeni vardı. Aralık yani kriterin uygulanacağı alan. Neresidir kriterin uygulanacağı alan? Para yatırma çekme sütunu. Hemen bunu seçtik. Noktalı virgülümüzü koyduk. Sonra kriter diyor. Bakın ölçüt kriter yani tırnak içerisinde yazıyoruz bildiğiniz gibi. Hemen tırnağımızı açtık ve şimdi burada biz yatırılan para. Demek ki pozitif olması lazım. Yani sıfırdan büyük olması lazım. Hemen büyük sıfır yazıyorum ve tırnağı kapatıyorum. Tekrar noktalı virgül koyuyorum. Şimdi aralık ortalaması. Şimdi bu aralık ortalaması neydi? Opsiyoneldi. Eğer aralıkla aynıysa yani kriterin uygulanacağı alanla aynıysa bunu yazmamıza gerek yok. Biz yine de yazalım. Aslında aynıdır ama yine de yazalım. Bunu seçtik. Ve parantezimi kapatıp enter'e bastım. Bakın 4875 olarak buldum. Peki az önce seçtiğimizi silersek yine aynısını göstermiyor. Onu da deneyelim. Hemen şuraya geliyorum ve bunu siliyorum. Sildim. Bakın yine aynı. Bu sefer çekilen günlük para ortalaması. Bu nasıl hesaplayabiliriz? Tabii ki yine eğer ortalama fonksiyonuyla. Peki kriterimiz ne olacak? Sıfırdan küçük. Hemen yapalım. Eşittir diyoruz. Eğer ortalama. Ortalama yazdık. Aralık neresi? Burası. Noktalı virgül tırnak içerisinde ölçüt yani kriter. Bu sefer küçük sıfır diyoruz. Pardon, küçük sıfır diyoruz. Küçük sıfır diyoruz ve parantezimizi kapatıp enter'e basıyoruz. Bakın bunu da hesaplamış olduk. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.